Elini çeksin diyoruz.
Diyarbakır Belediyesi'nin kaynak aktarımında iktidar adaletsiz davranıyor eleştirilerine Erdoğan sert cevap verdi.
Birbirine düşman eden yaklaşım çevirilerle Diyarbakır'a gönderilen kaynak.
Diyarbakır'ın diğer illerden farklı tutulmadığına dikkat çeken Erdoğan, belediyeye aktarılan kaynağı nereye harcadığını sordu. Erdoğan, DTP'nin demokrasi anlayışını da eleştirdi.
AK Parti binasını taşa tutanlar demokrasiyi, bu milletin iradesini taşa tutmuş olmuyorlar mı? Esnafa zorla kepenk kapatanlar bu milletin hak ve hürriyetlerine saygısızlık yapmış olmuyorlar mı?
Başbakan Diyarbakır'da Baykal'a da yüklendi.
Bütün bu 6 yıl içerisinde şartlı nakit.
Güvenlik güçleri sizi de korur diyen Erdoğan, Baykal'ı bölgeye davet etti.
Sayın Başbakan diyor Diyarbakır'a niye gidiyor diyor. Tabii Başbakanın diyor güvenlik güçleri var. Bu güvenlik güçleri Tayyip Erdoğan'ın güvenlik güçleri değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik güçleri. Buraya Sayın Baykal da gelse aynı tedbiri aynı şekilde alırlar. Ama Sayın Baykal gibileri ne yazık ki Sivas'tan bu tarafa zaten gelmiyorlar ki.
Başbakan daha sonra Diyarbakır'da TOKİ tarafından yaptırılan 4006 evin anahtar teslim törenine katıldı. Bu törende bir ilk gerçekleşti ve Başbakan Erdoğan'ın konuşmasının bir bölümü TRT Şeş tarafından Kürtçe çeviriyle canlı olarak yayınlandı.
Ji heta Rojava, ji Bakur heta Başûr ew ê pêş here, biratiya me wê kûrtir bibe.
Daha büyük.
Seyit Kılıç yeniden karşımızda Diyarbakır'da, çünkü Güneydoğu'dan çok güzel bir haber var. Keyfimizi çok yerine getirecek bir haber var. Nedir Seyit Kılıç bu haber? Bütün Türkiye'ye şu güzel haberi ver.
Evet, bölgeden çok sevindirici, son zamanlarda Türkiye'nin hiç duyamadığı, gerçekten de ihtiyacı olduğu bir haber geldi. Bu haber şu: Batman'ın Raman bölgesinde tam 1 milyar varillik rezerv tespit edildi. Petrol rezervi tespit edildi. Bu şuna tekabül ediyor, şu anlama geliyor. Türkiye'nin bir yıllık ihtiyacının tam 5 katı. Bu Türkiye'nin belki de son yıllarda duyduğu en önemli, en sevindirici haber. Hemen bir detay vermek istiyorum. Üretime hazır bulunmuş, oldukça kaliteli bir petrol ve 40 milyar dolar değerinde olduğu söyleniyor. Ülke ekonomisine de büyük katkıları olacak. Şimdi bu habere ilişkin detayları izliyoruz.
Son bir yılda yaşanan krizlerle bir dönem varil fiyatı 150 dolara kadar yükselen petrolle ilgili Batman'dan müjdeli haberler geldi. Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın yerli petrol üretimine yönelik çalışmaları meyvelerini verdi. Batman'ın Raman bölgesinde 1 milyar varillik rezerv olduğu tespit edildi. Türkiye'nin 2007'de 32 milyon ton petrol tükettiği ve tüketilen petrolün varil karşılığının 217 milyon adete denk geldiği hesaplandığında Batman'daki 1 milyar varillik petrolün Türkiye'nin yıllık ihtiyacının yaklaşık 5 katı büyüklüğünde olduğu ortaya çıkıyor.
Yeni rezerv, petrolün varilinin 40 dolar olduğu düşünüldüğünde 40 milyar dolarlık bir parasal büyüklüğe sahip. Daha sevindirici olanı ise bu petrolün tamamının üretime hazır olması. TPAO Genel Müdürü Mehmet Uysal, her bir kuyunun yaklaşık maliyetinin 1,5-2 milyon dolar olduğunu söyledi. Yani tespit edilen yerler çok pahalı kuyular değil. TPAO, petrolün tamamının çıkarılması için dünyada ilk kez uygulanan bir metot kullanacak. Petrol, Batı Raman petrol sahasında dolum ve sağım adlarıyla kazılan bir çift kuyuyla gün ışığına çıkarılarak ülke ekonomisine kazandırılacak. Üretim tekniklerinde birçok dünya şirketinin örnek gösterdiği TPAO, 2007 yılında toplam petrol tüketiminin yalnızca %6,7'lik bölümünü yerli üretimle karşılamıştı. TPAO bu oranı yıllık %15'e çıkarmayı hedefliyor.
Açılacak kuyuların boru hatlarını, yüzey tesislerini,
TPAO Genel Müdürü Uysal ayrıca bu metodda başarılı olunduğu takdirde bunu dünya genelinde uygulama ve para kazanma şansına sahip olacakları müjdesini de verdi.
hepsinin.
Bu iyi haberlerden sonra şimdi gözler Batman'daki petrol çalışmalarına çevrildi. Encümeni Daniş birazdan Samanyolu Haber'de.
CHP lideri Deniz Baykal sonunda meydanlara indi. İlk mitingini Adana'da yapan Baykal, Başbakan Erdoğan'ı televizyonda düelloya davet etti.
Yerel seçimlere sadece 5 hafta kaldı. Başbakan Erdoğan'ın günlerdir seçim meydanına çağırdığı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Baykal bugün ilk mitingini Adana'da yaptı.
Benim bakan arkadaşlarım da bu milletin hizmetkarı.
Cumhuriyet Halk Partisi dedi.
Baykal'ın siftah yapmasına en çok CHP'li adaylar sevindi.
İyi bilir. Kendi adamından aldığım buz dosyalarının hesabını vermemişsin.
Ama CHP liderinin ilk mitingi tatsız başladı. Miting alanındakilerin yağan yağmurdan etkilenmemesi için dağıtılan şemsiyeler izdihama yol açtı.
Kurulması gereken yolsuzluk olarak ortaya koyduk.
İzdiham sonrası Adanalılara seslenen Baykal, Başbakan Erdoğan'ı televizyonda düelloya davet etti.
Sayın Başbakan, gel de seninle şu tarafsız gazetecileri de önümüze alalım. Televizyonda bir güzel tartışıverelim. Niye kaçıyorsun? Demokrasi kaçağı, demokrasi bu başbakan.
Ülkede muhalefet istemeyen bir başbakanın olduğunu anlatan CHP Genel Başkanı, Adana Spor atkısıyla çıktığı meydanda Başbakan Erdoğan'ı
İş çok açık. Ben dosyalarının hesabını vermemişsin.
Yeter ki siz gerçekleri anlatın.
seçim rüşveti dağıtıyor diyerek eleştirdi.
Nereye yapıyorlar harcamayı? Çiftçiye mi yapıyorlar? Emekliye mi yapıyorlar? Emekliye. Kime yapıyorlar? Seçim kazanmak için yapıyorlar. Seçim kazanmak için.
Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında gözaltına alınan emekli Tümgeneral Erdal Şenel'in sorgusunda emniyette bana gösterilen belgelerden Ergenekon'un çok ciddi ve derin bir yapılanma olduğunu anladım dediği iddia edildi. O ifadelerde Erdal Şenel, Ergenekon yapılanması için terör örgütü tanımlamasını kullanıyor.
Ergenekon terör örgütünü bana nezarethanede gösterilen belgelerden fark ettim ve ürperdim.
Bu sözlerin Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında 8 Ocak'ta gözaltına alınan Genelkurmay Başkanlığı eski adli müşaviri emekli Tümgeneral Erdal Şenel'e ait olduğu iddia edildi. Hürriyet gazetesinde yer alan habere göre emekli Tümgeneral Erdal Şenel ifadesinde şöyle diyor.
Emniyette bana gösterilen belgelerden Ergenekon'un çok ciddi ve derin bir yapılanma olduğunu anladım. Ergenekon terör örgütünü bana nezarethanede gösterilen belgelerden fark ettim ve ürperdim.
Şenel'in sorgusunda Ergenekon yapılanması için terör örgütü tabiri kullanması dikkatlerden kaçmadı. Habere göre Erdal Şenel ifadesini katıldığı toplantıyı anlatarak sürdürüyor ve şöyle diyor.
Kent otel toplantılarına Engin Aydın'ın davetlisi olarak gittim. Mart ayında İlhan Selçuk gözaltına alındıktan sonra toplantılar dağıldı. 2009'dan itibaren tekrar devam kararı alındı. Ben de kendilerine Allah aşkına bu işleri bırakın dedim ve katılmayacağımı söyledim.
Emekli Tümgeneral Erdal Şenel, Genelkurmay Hukuk Müşavirliğini en uzun süre yapan isimdi. Şenel'in bu süre zarfında askeri yargılamayı baskı altına alacak uygulamalar yaptığı öne sürülmüştü. Şenel'in Köstebek davasına bakan askeri savcı ve hakimlere baskı yaptığı, JITEM sanıkları ile ilgili bilgi isteyen savcılara tehdit imalı cevaplar gönderdiği iddia edilmişti. O JITEM subayları arasında şimdilerde Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında tutuklu bulunan emekli Tuğgeneral Veli Küçük ve Albay Arif Doğan'ın da olduğu iddialar arasındaydı.
Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında tutuklanan emekli albay Hasan Atilla Uğur dün Doktor Siyami Ersek Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürülmüştü, hatırlayacaksınız. Uğur halen hastanede. Kamuoyu şimdi Uğur'un da GATA'ya sevk edilip edilmeyeceğini konuşuyor.
Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında tutuklu bulunan emekli subaylar ard arda hastaneye kaldırılıyor. Dün de emekli albay Hasan Atilla Uğur da kalp rahatsızlığı iddiasıyla hastaneye yatırıldı.
Ergenekon tutuklusu emekli albay Hasan Atilla Uğur dün önce Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, ardından da Siyami Ersek Kalp Hastanesi'ne getirildi. Şener Eruygur'un Jandarma Genel Komutanlığı yaptığı dönemde Teknik Takip Daire Başkanı olan Uğur'un kalp rahatsızlığı olduğu iddia ediliyor.
Emekli albay Hasan Atilla Uğur hala Doktor Siyami Ersek Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde.
Önce Beykoz'da ortaya çıkarılan Ergenekon cephaneliğinin sahibi emekli albay Arif Doğan, ardından emekli Orgeneral Şener Eruygur, sonrasında Hurşit Tolon ve son olarak emekli Tuğgeneral Levent Ersöz GATA'ya sevk edilmişti. Ersöz tam 4 hastane dolaştırıldıktan sonra GATA'ya sevk olmuştu. Ankara'da üzerinde sahte kimlikle yakalanan Ersöz de görevde olduğu sırada yasa dışı yapıldığı anlaşılan 2500 telefon konuşmasının kayıtları ele geçirilmişti. Ki o telefon kayıtları arasında dönemin Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral Hilmi Özkök'e ait olanların da bulunduğu iddia ediliyor. Şimdi kamuoyu o yasa dışı telefon kayıtlarının yapıldığı dönemde Ersöz'ün yakın çalışma arkadaşı olan Teknik Takip Dairesi eski başkanı Atilla Uğur'un GATA'ya sevk edilip edilmeyeceğini konuşuyor.
Sevgili seyirciler, Encümeni Daniş toplantıları medyanın gündeminde. Encümeni Daniş'i sadece bir düşünce grubu olarak